Örgütlü gücümüzle bu hukuksuzluğa dur diyelim. Her şey çok güzel olacak. Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Milletin iktidarının müjdesini veriyoruz. Ülkeyi rehin almaya çalışanlara sesleniyoruz. Sandıktan kaçmayın. Mertçe mücadele edin. Ve buradan bütün milletimize sesleniyoruz. Bütün Cumhuriyet sevdalarını çağırıyoruz. 23 Mart'ta ön seçim sandıklarında buluşalım. Oylarımızla bu 86 milyonun geleceğine sahip çıkma mücadelesidir. Bugün de Ekrem İmamoğlu, Cumhuriyet Halk Partisi ve 86 milyonluk büyük milletimiz bu darbenin karşısında sağlam ve dirayetli bir şekilde durmaktadır.
Birleşen bir halkı hiçbir kuvvet yenemez. Birleşen.
Bu sabah itibariyle Cumhuriyetimizin 100 yılı aşan temel ilkelerini ve işleyişini askıya almak ve çok partili demokrasi hayatımızı yok etmek için harekete geçmiş durumdadır.
Faşizme karşı omuz omuza.
Faşizme karşı omuz omuza. Faşizme karşı omuz omuza. Halkın iradesiyle Cumhuriyet Halk Partimiz Türkiye'nin birinci partisi olmuştur. Milletin iradesiyle yükselen bu büyük güç, halkçı belediyecilik anlayışıyla, ön seçim kararlılığıyla, şeffaf ve adil yönetim ilkeleriyle iktidarın korkulu rüyası haline gelmiştir. Ve şimdi seçimle kazanamayacaklarını anlayanlar zorbalığa başvurmaktadır.
Hedef alınan yalnızca Cumhuriyet Halk Partisi değil, milletin ta kendisidir. Erdoğan'ı sandıkta dört kez yendiği için defalarca iktidarın saldırılarının hedefi olan Cumhurbaşkanı ön seçim adayımız ve İstanbul'daki çalışma arkadaşları, belediye başkanlarımız, yol arkadaşlarımız, gazeteciler, fikir insanları, toplumun her kesiminden yurttaşlar bu sabah itibarıyla gözaltına alınmıştır.
Baskılar bizi yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz.
Bu bir darbedir. Milletin yerine karar vermek, halkın iradesinin yerine geçmek ya da ona engel olmak için güç kullanmak bir darbedir. Şu anda bir sonraki Cumhurbaşkanlığı milletin belirlemesine engel olmak üzere bir güç devrededir. Bu güç ülkeyi kendi iktidarı için rehin almak isteyen dar ve küçük bir çıkar grubudur. Bu güç bertaraf edilmezse 86 milyon vatandaşımızın can ve mal güvenliği kalmayacak, ülkemiz felakete sürüklenecektir.
Gün gelecek.
Evet. Arkadaşlar, baştan alalım. Basına, kamuoyuna ve tüm milletimize. Türkiye halkın seçme ve seçilme hakkını, halkın iradesini ve seçtiklerini hedef alarak siyasi ömrünü uzatmaya çalışan Erdoğan iktidarının büyük siyasi saldırısıyla güne başlamıştır. Erdoğan ve çevresindeki dar çıkar grubu halkın seçme ve seçilme hakkına açık bir darbe girişiminde bulunmuştur. Bu millete topyekün bir saldırıdır.
Alkışlarla bu sivil toplum protesto ediyoruz.
Biliyor musun? Çıkar da dur beni.
Az daha sağ, aynen.
Türkiye halkın seçme ve seçilme hakkını, halkın iradesini ve seçtiklerini hedef alarak siyasi ömrünü uzatmaya çalışan Erdoğan iktidarının büyük siyasi saldırısı bugün sabah başlamıştır. Erdoğan ve çevresindeki dar çıkar grubu halkın seçme ve seçilme hakkını açık bir şekilde darbe girişiminde bulunmuştur.
Olmaz.
Hesap verecek! Hazır mıyız arkadaşlar?
Çarpıyorsun, bir boka vuruyorsun, yapma.
Arkadaşlar sesim duyuluyor mu? Arka taraf duyabiliyor muyuz?
Karşı omuz omuza. Pınar'cığım. Devran dönecek. AKP halka hesap verecek. Gün gelecek. Devran dönecek. AKP halka hesap verecek.
Birleşe kazanacağız. Tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok. Tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok. Tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz. Birleşe, birleşe.
Faşizme karşı omuz omuza. Kaç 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 İmamoğlu geliyor.
Cumhuriyetimizden alıyoruz. Kararlıyız. Boyun eğmiyoruz. Milletin iktidarının müjdesini veriyoruz. Ülkeyi rehin almaya çalışanlara sesleniyoruz. Sandıktan kaçmayın. Mertçe mücadele edin. Ve buradan bütün milletimize sesleniyoruz. Bütün Cumhuriyet sevdalarını çağırıyoruz. 23 Mart'ta yine devre olacaktır. Dün boyun eğmediğimiz gibi bugün de boyun eğmiyoruz. Siyasi iktidarın istediği sınırlarda yapmadık, yapmıyoruz. Ekrem İmamoğlu milletimize emanettir.
Yaşasın laik demokratik Türkiye! Yaşasın laik demokratik Türkiye!
Esas güç millet. Basına, kamuoyuna ve tüm milletimize. Türkiye halkın seçme ve seçilme hakkını, halkın iradesini ve seçtiklerini hedef alarak siyasi ömrünü uzatmaya çalışan Erdoğan iktidarının büyük siyasi saldırısıyla güne başlamıştır. Erdoğan ve çevresindeki dar çıkar grubu halkın seçme ve seçilme hakkına açık bir darbe girişiminde bulunmuştur. Bu millete topyekün bir saldırıdır.
Darbeciler halka hesap verecek. Gün gelecek. Devran dönecek. Darbeciler halka hesap verecek.